Calidad y que defendían.
İspanya'da öğrenciler iki gündür dersleri boykot ederek sokağa çıkıyor. Öğrenci sendikasının çağrısıyla toplanan lise ve üniversite öğrencileri, ülkedeki ekonomik krizden dolayı eğitim sektöründe yapılan kesintiler ve eğitim reformunu protesto ediyor.
Y si esto no se apaña.
Başkent Madrid'de yürüyen öğrenciler, eğitim bütçesi kesintileri, azaltılan burslar ve arttırılan üniversite harçlarından şikayetçi. Gelecek yıl kademeli olarak yürürlüğe sokulacak eğitim reformunun da ek kesintiler getireceği belirtiliyor. Grevin ilk gününde Madrid'deki Complutense Üniversitesi'nde bir binayı işgal eden öğrencilerin çıkartılması sırasında çıkan olaylar ve elli üç öğrencinin gözaltına alınması atılan sloganlarla protesto edildi. Gözaltına alınan öğrenciler serbest bırakıldı. Protesto gösterileri ülke çapında çeşitli yerlerde düzenleniyor. Sendikalar dersleri boykot eylemine katılan öğrencilerin oranının yüzde doksan olduğunu savunurken, Eğitim Bakanlığı bu rakamın yüzde yirmi olduğunu savunuyor.